Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu cehennem. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklali. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşar. Garbın avagını sarmışsa çelik sırlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı bu? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızcakı Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanın. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatan. Sen şehit olursun, incitme, yazıktır atanı. Verme, Dünyaları alsan da bu cennet vatan. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki veda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananım, bütün varımı alsın da Hüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak ebeli. Değmesin mabedimin göğsüne namah rehberi. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni dinlemeli. O zaman vecdi ile bin secde eder var zataşı. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden maaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı bilay. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihler. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyeti akdır hakka tapan milletimin istiklali